Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık kekiyle çok lezzetli olan ağlayan pasta tarifimi paylaşıyorum. İlk olarak kekini yapacağım. Karıştırma kabına oda ısısında olan 3 yumurtayı ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyip mikserle 2-3 dakika köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Mutlaka 2-3 dakika çırpın. İyice çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ediyorum. 1,5 su bardağı elenmiş un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 yemek kaşığı kakao ekleyip iyice karıştırıyorum. Ben dikdörtgen borcam kullanıyorum. Sizler istediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Yağlamış olduğum dikdörtgen borcama kek harcını boşaltıyorum. 180 derece fırında kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Keki fırından aldıktan 10 dakika sonra 1,5 su bardağı sütle ıslatıyorum. Kek ılındıktan sonra ıslatıyorum. Çikolata sosu için 1 paket hazır çikolata sosunu 2 su bardağı sütle pişiriyorum. Çikolata sosu piştikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Çikolata sosunu hazırladıktan sonra kenara koyup soğuması için bekliyorum. Kabuk tutmasın diye ara ara karıştırıyorum. Krem şantisi için 2 poşet krem şantiyi 1,5 su bardağı soğuk sütle çırpıyorum. Koyulaştıktan sonra çırpmayı bırakıyorum. Tamamen soğumuş olan kekin üzerine krem şantiyi yayıyorum. Mutlaka kek soğumuş olmalı. Yoksa krem şanti erir. Krem şantiyi yaydıktan sonra pastamı bir yarım saat buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabından aldıktan sonra tamamen soğumuş olan çikolata sosunu döküyorum. Mutlaka hepsi soğuk olmalı. Çikolata sosunu dikkatlice krem şantiyi bozmadan yayıyorum. Çikolata sosunu da yaydıktan sonra buzdolabında 3-4 saat bekletiyorum. Buzdolabından aldıktan sonra dilimleyip servis ediyorum. Dilimlerin güzel olması için dilimlerken her defasında bıçağımı temizliyorum.
Üzerini çilek ve toz fıstık ile süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yumuşacık kekiyle çok lezzetli bir pasta oluyor. Büyük küçük herkesin çok seveceği bir pasta. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.